Rus Gelin, Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın son birlikteliği.
Beğendin mi Lena'yı?
Çok beğendim. Allah devlete millete bağışlasın. Elem tarafı kem gözlere şiş. Maşallah.
İki efsanenin son kez bir araya geldiği yapım Rus Gelin. Metin Akpınar, eski bir pehlivan olan Rıza karakterine, Zeki Alasya, Federasyon Başkanı Mithat karakterine hayat veriyor. Tatsyana Tsvikevic, Sibel Taşçıoğlu, Murat Akkoyunlu, Bilge Şen gibi isimler iki ustaya eşlik ediyor. Senaryo Umur Bugay imzalı. Yönetmen koltuğuna oturan isim Zeki Alasya. iki bin iki yılında seyirciyle buluşan film, milliyetçilik ve azgınlık duygularını aynı anda yaşatıyor. Bu videoda Rus Gelin filminin anlattığı hikayeyi ve efsaneleri son kez beraber izlediğimiz anları konuşacağız.
Çok güzel bak.
Yirmilik okçu geline yetmişlik pehlivan damat.
E ne demek şimdi öyle?
Bakalım yaşlı pehlivan genç okçuyla nasıl baş edecek?
Puh, utanmaz arlanmaz. Sana mı kaldı o be?
Moldovalı Lena, olimpiyatlarda altın madalya kazanmış bir okçudur. Türkiye adına yarışmak için Türkiye'ye gelmektedir. Lena'yı kendi ülkesi adına yarıştırmak isteyen pek çok ülkenin casusu onu takip etmektedir. Takip etmek derken de öyle bir polisiye bir şey beklemeyin. Yürüyen merdivende dayak yemeli, ucuz komedi takibi. Türkiye adına bu görevin başında olan federasyon başkanı olayın çok gizli olduğunu söylese de onu tüm basının olduğu bir okçuluk gösterisine götürmeyi ihmal etmiyor. Yani her şey mantıksız ilerleyen bir Türk komedisi filmine uygun. Lena'yı bir Türk ile evlendirerek Türkiye vatandaşı yapmak istiyorlar. Bu sözde büyük görevin başındaki müdür, ben evli olmasam kendi nikahımı alırdım diyerek niyetini belli ediyor. Bu evlilik için federasyonda görevli birinin kayınpederi eski pehlivan Rıza'yı uygun görüyorlar. Rıza ölen karısının üzerine bir evlenmek istemese de ülkesi adına bu görevi kabul ediyor. Lena ile tanıştığı sırada ülke sevdalısı Rıza gidiyor, uçkur sevdalısı Rıza geliyor. Yani film hikayeyi anlatacağı tonları direkt olarak belli ediyor. Bir tarafta milliyetçilik duygusu, bir tarafta azgınlık duygusu. Bir de üstüne komedi bakımından vasat bir iş çıkınca film izlemesi oldukça zor hale giriyor.
Belki biliyorsun, bizim için bir kadının iffeti okçuluğundan önce gelir.
Anlıyorum.
Namus. Her şeyin başı namus. Bir sporcu her şeyden önce namuslu olacak.
Rus Gelin filmi Zeki Metin efsanesinin son filmi olarak dikkat çekiyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yayınlanan Miras Yediler filmiyle beraber sinemada ortak filmler çekmeye başladılar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar yirmi beş sene ortak film ürettiler. O seneden sonra kariyerlerine ayrı ayrı devam etme kararı aldılar. doksan dokuz yılından sonraki tek ortak filmleri bu filmdir. Filmin kendisine bakarsak eğer, benden geçen not alamayan bir film oldu. Milliyetçilik duygusu ile hareket eden federasyon başkanı ve pehlivan var. Başarılı okçunun Türkiye adına yarışmasını istiyorlar. Bunlar bildiğimiz devşirme sporcu hikayeleri. Burada sorun her ikisinin de tabiri caizse azgın tek olmaları. Zeki Alasya'nın Mithat karakteri, evli olmasam ben alırdım, bu güzelliği üzmesinler gibi onlara göre kutsal göreviyle tezat hareketler sergiliyor. Metin Akpınar'ın Rıza karakteri de nikahlı karım benim yanımda yatacak, iç işlerime karışmayın diye nidalar savuruyor. Yani herkesin amacı belli. Lena otele ilk geldiğinde Azer Bülbül'ün canlandırdığı karakterin bu Rus içine kadar istiyorsunuz diye lafa girmesi de filmin nasıl bir kafada olduğunu belli ediyor.
Komedi filmi olarak yayınlanan filmin komedisine baktığımızda ise oldukça vasat bir komedi olduğu söylenebilir. Zeki Metin ikilisinin filmleriyle kıyaslayınca diğer filmlerin çok çok altında bir yapım.
Nerede benim hanımım?
E, çalışıyor ya kız, görmedin mi?
Ne çalışmasıymış o?
Ya baba ne çalışacak, antrenman yapıyor. Dünya çapında okçu kız ya.
Dünya çapında okçu. Hani dünya çapında karı?
Sonuca geldiğimizde Rus Gelin filmi iki efsanenin son film olması dışında bir şey vaat etmeyen bir yapım. Milliyetçilik ve azgınlık izlerken sıkıntılı bir ikili oluyor. Benim film ile ilgili notlarım bu şekilde. Rus Gelin filmini daha önce izlediyseniz görüşlerinizi yorum kısmına belirtebilirsiniz. Eski Türk dizi filmleri ile ilgili videolar görmek için kanala abone olabilirsiniz. Kanalın algoritma öne çıkması için beğeni butonuna basarsanız videolar daha fazla kişiye düşebilir. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Kardeş bakar mısın?
Ne var? Uzak dur.
Bayan için konuşacaktım.
Ne bayanı ya?
Orus var ya.
Ee ne olmuş?
Ne vereceğiz?
Ne mi vereceksin?
<laughs> Fiyatını soruyorum, fiyatını.
Ne fiyatı lan? Ulan bizi pezevenge mi benzettin lan sen? Siktir.